Yakala. Use your hand. Use your hand. At bir daha. 2, 3, yakala. Yakala. Hop. Yakala kurbağayı. Ya. Ready. Go. Oo. Lidya, akşam ne yiyeceksin?
Ne yiyeceksin kızım akşam? Meyve. Evet.
Boş değil bu arada.
Meyve.
Herkese yeni bir videodan ve Türkiye'den merhaba. Nasılsınız? Ben Burcu, kanalıma hoş geldiniz. Ya şu an o kadar güzel bir güneş var ki. Hava çok tatlı. Biz dün geldik Türkiye'ye, Bodrum'a geldik. Direkt Londra'dan Bodrum'a direkt uçak var. Bu harika bir şey değil mi? Şimdi Bodrum'da bir otelde tatildeyiz. Ailemizle birlikte görümcemler, eltimler. Biz böyle 9 kişi ve bir bebek olarak 10 kişi yani tatile geldik. Birlikte tatil yapıyoruz. Biz bunu 3 senedir yapıyoruz. Çok da seviyoruz. Ben seviyorum yani, herhalde onlar da seviyordur. Bilmiyorum. Sana bu konuda bir bilgi geldi mi?
Yok ya. Çok seviyorlar diye biliyorum. Yoksa niye 5 ay önceden ayarlayalım?
<laughs> Aynen. Bu tatili ta Ocak'ta mı ayarlamıştık?
Evet, yani geçen seneden beri konuşuyorduk zaten.
Ocak mı, Şubat mı? Evet, yani o zaman ayarladık ama zaten 3. gelişimiz bu.
Ocak'ta ayarlarken çok geç kaldık diyor gibi.
Evet ama gerçekten de geç kalmıştık çünkü çok hızlı doluyor her yer yani. Sonradan bulamıyoruz güzel bir yer. Öyle işte, şu an Bodrum'dayız. Şimdi akşam yemeğine geldik. Size biraz etrafı gösteririm. Yarın sabah böyle etraf çok kalabalık olmadan göstersem sanki daha güzel olur gibi. Evet, öyle yaparız. Şimdilik videoyu açayım ki görüntüler çekebileyim dedim. Sonradan böyle karışık olmasın. Öyle, şimdi biz yemek yiyeceğiz. Sonra görüşürüz.
Lidya'ya şöyle makarna ve köfte almıştım ama hiç yemedi. Kendim de şöyle biraz meze, biraz da köfte pilav aldım. Şu ana kadar 2 gün, yani dün öğleyi biraz geçe geldik. Şimdi akşam oldu. Yani 1,5 günlük tecrübeme dayanarak söyleyebilirim ki yemekler harika değil. Bu arada otelin adını zaten bir yerlerde görürsünüz herhalde de Double Tree by Hilton Işıl Club Bodrum'da kalıyoruz. Yani şimdiye kadar yemekler öyle çok bayıldım diyemem. Kötü değil, kötü de diyemem ama şey değil böyle, aa ne kadar lezzetli yemekler, işte gideyim bir tabak daha yemek istiyorum falan, öyle olmuyor. Normal, sıradan yemek diyebilirim. O yüzden de böyle çok çok yiyesim gelmiyor. Sabah da öyle oldu, şimdi de. Neyse, umarım buradan bu her şey dahil tatili fazla kilo almadan kapatırım diye umuyorum bu sayede. <laughs> Öyle. Bugün de videoyu açacağım diye şöyle hafif bir makyaj yaptım. Normalde çünkü tatilde makyaj yapmak pek huyum değil. Gerek görmüyorum yani, zaten akşam çıkıyoruz ya böyle. Zaten karanlık olmuş oluyor, makyaj görünmüyor. Bir de gündüz o kadar yorulmuş oluyorsun ki akşam zaten bir şey yapmıyoruz böyle. Çok dışarıda kalmadan odaya geri dönüyoruz falan. Lidya suyunu atmaya çalışıyor bir yandan da, onu tutuyorum. At, tamam at. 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 Tamam, gitti suyun. Neyse, hadi ben yemeğimi yiyorum. Görüşürüz.
The wheels on the bus go round and round, round and round, round and round. The wheels on the bus go round and round, all through the town. The wheels on the bus. The wipers on the bus go swish, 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 swish. The wipers on the bus go swish, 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 all through the town. The wheels on the bus. Yeah!
Günaydın. Şimdi şöyle hazırlandık, gidiyoruz. Size bir odayı göstereyim. Aslında oda bayağı bir dağınık. Neyse, toparlandıktan sonra göstereyim, şeyden sonra. Şimdi kahvaltıya gidiyoruz da. Halihazırda dağınık. Odayı temizleyip toparlansınlar, öyle gösteririm. Çünkü yerleştik ve odada fazla şey de yok. Depolama alanı fazla yok. Fazla yok. O yüzden bir tık dağınık duruyor. Ay, sabah saat 10 ve 10'da kahvaltı bitiyor. Biz de şu an gidiyoruz ancak. Geç kahvaltı varmış. Ona gideceğiz. Zaten fazla bir şey de yemediğimiz için geç kahvaltı olması sorun değil. İnsanlar havuza inmiş bile. Şöyle havuz kenarı. Bu otelde beğendiğim bir şey, saat 11'de bu şeylere bırakılıp kullanılmayan havluları topluyorlarmış şezlonglara. Böylece bakın saat 10 olmuş ama önlerdeki hiçbir şezlongda saçma sapan havlular, eşyalar yok. Çünkü öyle olmasına ben gıcık oluyorum sabah 6'da kalkıp şezlong tutmak zorunluluğu. Ben bugün şurada oturmak istiyorum. Çünkü şu ağaç gölgesi orayı bariz bir şekilde 1-2 derece daha serin yapıyor. Bakalım yer var mı? Şimdi tabii sabah güneşli ama öğleden sonra burası, şu ağacın altı çok tatlı oluyor. Aslında ben şurayı istiyordum ama bak orası tutulmuş.
Ha, evet, gölge diye.
Ya da şurayı komple mi, ama buraya da gelmiyor ağaç, oraya geliyor.
Belli bir saatten sonra.
Kahvaltı şu yukarıda. Burası böyle yatay bir otel. Zaten Bodrum mimarisi genelde öyle olur ya. Bir tane ana bina var yine iki katlı falan. Diğer odalar hep böyle küçük küçük ikişer katlı küçük binalarda. Biz de o yüzden giriş katta kalıyoruz. Zaten bebek arabasıyla en uygun seçenek. Hadi kahvaltı edelim, size hemen denizi göstereceğim. Denize gideceğiz. Ben şuradan hemen Lidya'ya bir omlet yaptırayım. Şöyle Lidya'ya bir kaşarlı omlet yaptırdım. Bir de şuradan yanına peynir koyayım. Seviyor peynir. Dün şu burgu peynirden yedirmiştim. Onu severek yedi. Eliyle tutabildiği için hoşuna gidiyor. Şundan alalım bakalım. Şöyle. Evet, biraz daha domates alacağım ama domatesi sonra Soner alsın. Çünkü domatesi görürse bunu yemez. Bir de şuradan poğaça alalım. Böyle kendime de birazdan gelip alırım.
Lidya'ya bu aralar bir kendi çatalıyla yeme şeyi geldi. O yüzden böyle kendi çatalına batırıp şöyle vermezsek asla hiçbir şey yemiyor. Onu da gerçi her yere sürüp yiyor ama olsun da <laughs> ne yapalım. <laughs> İşte böyle. Şimdi şöyle yumurta doğradım ona. Onu da çatalına batırıp batırıp vereceğim. Hayır hayır, buradan tut, çatalı tut. Aferin sana, birazcık sıcak mıymış? Oy sen çok mu acıkmışsın? Keşke dün de böyle yedirseydik sana. Dün öyle bir kriz yaşandı ki yemeyeceğim diye şu çatalı da unutmuşuz. Daha doğrusu çatal aklımıza gelmedi mi yoksa bilmiyorum. Krizler, krizler yaşandı. En son karpuz vererek ancak keyfini yerine getirebildik. Şimdi şu yumurtayı yesin de sonra ne istiyorsa yesin.
Israr ettiniz deniz deniz diye. Biz de ne yapalım? Aldık. Eğer kararını değiştireceğim. Eğer kararını değiştirmeyeceksin. Bence sizin sorununuz. Aynen. Biraz daha.
<laughs> Lidya bak bana. Bu ne? Babanın kulakları yanıyor. Senin de kulaklarına sür.
Evet ya. Dur, iyi hatırlattın.
Gitme gitme. Isınmasın. Soner ver.
Ben vereyim.
Ha.
Biz zaten birlikte içeceğiz.
Biz bir taneyi birlikte içeriz anca. Ha.
Abi sen onu al.
Evet, ısınmasın aynen.
Biz birlikte içelim. Sen
Anneciğim kulağını kapatıyor aşkım.
o senin oturduğun yerde.
Orada hayatım, bırak sen gel.
Annem ne yapıyor kızım? Krem sürüyor bacaklarına. Ne güzel bakıyorsun hadi.
Okey, ben de dedim ki Shiseido'nun güneş şeyleri iyi oluyor ya.
Koyalım hadi.
Acaba 15 faktör bundan daha iyi koruyor olabilir mi?
Ha? Şey, sık sık sürmen lazım.
Ha tamam, okey.
Yarım saate bir.
Çünkü yanmışım bile dün.
Ben şey size
Bak bak, bütün mızırdaması geçti. <laughs>
Keyfi yerine geldi. Nasıl gülüyor?
Demin orada kıyameti koparıyordu biz hazırlanırken, şu an suya değdi ya, direkt keyfi yerine geldi ya.
Evet.
Bak bak şuna bak. Ya sen deniz kızı mı oldun bize? Sen bizim başımıza deniz kızı mı oldun? Hadi sen de hazırlan gel.
Tamam. Hadi bay bay.
Havuzdan sonra bir odaya gidip üzerimi değiştim. Soner de Lidya'yı uyutmuş o sırada. Bizimkiler de denize geçmiş. Aslında ben de denize girmek istiyordum ama Lidya'nın çok uykusu gelmişti. Size şöyle denizi göstereyim. Deniz bayağı güzel. Tam böyle berrak deniz yani. Akdeniz'e gitmektense Ege'ye gelmeyi bu yüzden seviyorum. Akdeniz'in suyu bu kadar berrak olmuyor çoğu yerde. Ama Ege çok güzel. Hele kuzeye doğru çıktıkça daha da güzel oluyor ama bu da yeterli. Otelin plajı bu arada şöyle çok küçük bir plaj. Ama zaten biz fazla plajdaki şezlonglarda oturmuyoruz. Genelde havuz tarafında oturup yüzmeye gelip gidiyoruz denize. Şöyle bir iskelesi de var. Bir de daha küçük yerleri de var. Hatta gidelim o tarafları da gezdireyim size. Hazır Lidya uyuyorken. Aslında sabah böyle insanlar yokken falan gezdireyim diye düşünüyorum. Aslında öyle yapsak daha iyi olur. Sabah böyle şey yapayım, şimdi insanları çekmiş olmayayım. Burada da bir tane balık restoranı var, alakart. Bir ara buraya geleceğiz galiba, son gün mü sanırım. Şöyle küçük küçük iskeleler de var. Birkaç yerde daha var böyle. Tabii çocuksuz aileler için özellikle daha uygun gibi. Size oteli bir gezdireceğim bir ara. Şimdi hazır Lidya uyuyor. Herkes denizde. Biz de Soner'le birer içecek alıp şöyle keyif yapalım. Rahat rahat. Kitap falan getirmiyorum. Zaten eskiden böyle bir tatilde bir kitap bitirirdim çok rahat ama şu an yapamıyorum çünkü. Soner. Neyse. Soner sipariş verdi bile. Keşke söyleseydim ona daha önce. Soner gelen garsona siparişini vermiş. Bana söylememiş, kendine söylemiş sadece. Ben de şu bardan söyleyivereyim.
Ya. Kontrol et ya. Yazık, emeğine yazık yavrum. Üzülüyorum ya. Allah.
Aa, çok güzel.
Çok güzel değil mi? Yıkılıyor.
Neredeyse Küba'daki kadar güzel.
Aa, Allah harika harika.
<laughs>
<laughs> Şu an Küba rüzgarları esiyor şu anda buralardan. Biraz da cips alayım.
Elini önümden niye getir?
Orayı kesersin. <laughs>
Kesmeyeceğim. Şey ya. Hindistan cevizi suyu çok ferahlatıcı bir şey gerçekten. Şimdi güneş kremimi yeniledim.
Kızı şuraya alacağım.
Nereye? Ha tamam.
Şuraya öne.
Al.
Ben bir denize bakıp geleceğim.
Tamam git gel.
Hatta girerim belki. Gireyim mi?
Ya ben de girmek istiyorum ama.
Yok, girmeyeceğim. Girmeyeceğim.
Lidya uyanınca gireriz birlikte gidip. Lidya uyanınca.
Olur.
Biz bence şimdi açıldı mı şurası? Açıldıysa bir hamburger, hamburger değil, lazanya varsa lazanya falan söyleyelim.
Tamam. Tamam, deniz iptal. Takılalım mı?
Ama gidip bak. Şuradan bak.
Tamam, bir bakarım ya. El sallarım.
Tamam. Şimdi güneş kremimi yeniledim. Yüzüm çok beyaz. Geisha gibi oldum ya. Kamerada geisha gibi çıkıyorum.
Merhaba. <laughs>
<laughs> Şunu getirdim tatile.
Bir şey sorabilir miyim?
Missha'nın Apia Çinkolu güneş kremini getirdim. Bu fiziksel bir güneş kremi. Biliyorsunuz güneş kremleri fiziksel ve kimyasal olarak ikiye ayrılıyor. Kimyasal olanlar cildiniz tarafından emiliyor ve o şekilde içeriden koruma sağlıyor. Fiziksel olanlarsa direkt cildinizin üzerinde bir bariyer oluşturuyor. Ve o şekilde zaten o yüzden böyle beyaz kalıyor bariyerin rengi. Ben açıkçası fizikselleri biraz daha tercih ediyorum. Çünkü emzirme ve daha doğrusu şöyle, hamilelik ve emzirme döneminden ben de böyle kaldı. O zaman kimyasal vücudunuzu almamanız gerektiği için fiziksel güneş kremi kullanmanız gerekiyor. Çocuklara da zaten öyle kullanılıyor. Vücut içinde bir de sanki böyle o bariyer böyle kalması daha iyi koruyacakmış gibi hissettiriyor. Vücut içinde şunu getirdim. Shiseido'nun Sun Protection Spray'ini. Vücuduma da bunu kullanıyorum. Hatta şu an şöyle biraz göğsüme falan da sıkayım. Bu arada güneş kremlerini boynunuza ve şu gerdanınıza sürmeyi unutmayın. Sadece yüze değil ve ellerinize, mutlaka ellerinizin üstüne. Çünkü yaşlılığı en çok belli eden bölgeler şu boyun, gerdan ve ellerin üstü oluyor. Ben böyle özellikle vücuduma, yüzüme sürdükten sonra kalanları şöyle elimin üstüne mutlaka sürüyorum. Hep böyle dikkat ederseniz zaten ünlülerin, oyuncuların falan yüzleri gerdirilmiş oluyor, bir şeyler oluyor. Yok ip askılar falan. Ama boyunlarından direkt belli oluyor yaşlı oldukları. El de aynı şekilde. O yüzden dikkat etmek lazım. Oralara da atlamamak lazım. Öyle şimdi içeceğimi içiyorum. <laughs> Lidya uyurken biraz keyif. Şu an böyle bir keşke kitap getirseydim dedim ama o kadar fırsat olmuyor ki çocukla. Yani geçen seneki tatillerden bildiğim kadarıyla o kadar fırsat olmuyor ki o ağırlığı taşımaya değmeyecekti yani. 2-3 sayfa okuyacağım diye. Aslında şeyi getirebilirmişim, Kindle'ımı, e-kitap okuyucumu. Onu da getirmedim, ne bileyim. Öyle neyse. Yapacak bir şeyler buluruz. Zaten Lidya o kadar da uzun uyumuyor. Birazdan uyanır. O kadar çok havuzdan sudan çıkamıyoruz ki, havuzdan denizden. Lidya tam bir su kuşu oldu yani. Asla çıkmak istemiyor. <laughs> Daha gördüğü an, sabah uyanıyoruz ya şu havuzun kenarından işte şeye gidiyoruz kahvaltıya. Daha o andan itibaren böyle Hıh hıh diye havuz istemeye başlıyor. Zaten gösterdim size de, kendi yüzüyor kendi kendine falan. Güzel oldu yani. Gerçekten bence bu yüzme derslerin biraz işe yaradı. Yani öğrenme açısından değilse bile suya çok aşinalık oluşturdu. Şu an böyle bayağı kendisi çok hiç korkmuyor yani sudan, ne denizden ne havuzdan. O güzel oldu bence. Öyle. Hadi bakalım şimdi bir şeyler yeriz belki birazdan da. Bizimkiler de denize gittiler bu arada. Biz Lidya'yı uyuttuğumuz için burada oturmamız gerekiyor. Biz de Lidya uyanınca gideriz. Ben denize gitmeyi de bayağı seviyorum burada. Tam şimdi reel çektim tatile neler getiriyorum bebeğimle diye size de göstereyim o sırada. Şuraya yaydım her şeyi. Öncelikle şöyle bir güneşlikli simidimiz var. Böyle bir şey getirdik. Bir de kolluklar var. Şu meşhur kolluklar. Sonra Lidya'ya şöyle uzun kollu mayolar getirdim hep. Uzun kollu ya da yarım kollu en azından. Güneşin dikliğine göre yarım kollu ya da uzun kollu giydiriyorum. Çok dik saatlerde uzun. Biraz daha akşamsa yarım kollu. Sonra şöyle gözlük almıştım bir tane Easy Peasy'nin. Sonra şöyle deniz ayakkabıları var. Deniz taşlıksa falan giydiririm diye. Crocs'ları var. Tabii ki yüzme mayosu, yani yüzme bezi olmazsa olmaz, mayo bez. Şöyle kumda oynar diye oyuncaklar getirdim. Çok anlamadı bunları henüz. Bir de şöyle katlanabilir kova bu valiz için çok iyi oldu. Şöyle bir fanımız var. Zaten demin göstermiştim bunu. Şöyle GoPro getirdim tabii ki anılarını kaydetmek için. Sonra şöyle termoslu bir suluk almıştım. Çelik termos. Onu getirdim. Suyu ısınmasın plastikte diye. Sonra şöyle güneş kremleri. Güneş kremlerini de biri şöyle rolon şeklinde. Bunu sürmesi çok kolay oldu. Diğeri de böyle sprey şeklinde. Yine bu da fena olmadı, güzel. Bir de şöyle tatlış oyuncaklar almıştım. Şöyle arkadan kuruyorsunuz. Bunun böyle kolları oynuyor, yüzüyor. Bu da onun kurbağa olanı. Bunda böyle ayakları oynuyor. Bir de şundan aldım. Lidya havuzda buna benzer bir oyuncak vardı. Böyle deniz kızı değildi ama başka bir tane. Ama mantık olarak aynı. Bunu şöyle attığınızda dik olarak dibe çöküyor ve çocuk böyle eğilip bunu almaya çalışıyor ya dalıp. Lidya tabii daha o kadar dalamadığı için merdivende oynatıyorum. Böyle bir basamak aşağı koyuyorum. Eğilip onu almaya çalışıyor. Böylece ağzını, yüzünü suya sokmaya alıştırmaya yönelik bir oyuncak. İşte Lidya'ya gelirken bunları getirdik. Valizde artan yerlere de kendi eşyalarımızı koyduk Lidya'dan arta kalana.
Bile haberimiz yok.
<laughs> Gerçekten yok mu ya?
Yok. Kesinlikle yok.
Aa.
Yatma tişörtüm hiç yok.
Gerçekten. Soner diyor ki benim bazı tişörtlerimi koymamışsın. <laughs>
Bu neymiş ya? Böyle buruşturup atmışsın.
<laughs> Ay, bunu boş ver ya.
<laughs> Bu şey ya, babasının galiba.
<laughs> Ay bu arada tesadüfe bakın.
At.
Soner'in acemilikten askerlik arkadaşıyla rastlaştık değil mi?
Evet, çok sevdiğim bir arkadaşım.
Eşiyle çocuğuyla gelmiş o da. Aynı oteldeyiz şu an. Ya gerçekten dünya çok küçük ya.
Kesinlikle zaten Bostancı'da otururken onunla sahilde karşılaşıyorduk. İşte Fahri ile falan otururken birlikte oturuyorduk, takılıyorduk genelde.
Hı hı.
Şimdi de şey oldu. Yani orada da sık sık denk geliyorduk ve oturuyorduk, sohbet ediyorduk. Sonradan işte bizim işimiz değişti, yerimiz değişti falan. Adresimiz değişti. Yıllar geçti. Tekrar burada tatilde aynı otele aynı tarihte girmişiz yani. Onlar 4 gün yapıyor, biz 5 gün yapıyoruz. Bayağı üst üste tam denk gelmiş.
Evet, tam aynı tarihler.
Evet.
Gerçekten dünya küçük ya, tesadüfe bak.
Dün öğlen yemek yedik. Aslında biraz çeksem fena olmazdı.
Öyle mi? Ben de insanları çok böyle hani kaydediliyormuş gibi rahatsızlık vermek istemediğim için çekemiyorum.
Evet.
Ailemizi de öyle aynı şekilde. Öyle neyse.
Çocukları var. 2 yaşında.
Evet, Lidya ile yaşıt kızları var onların da.
Arkadaş olurlar. Daha sık sık bir araya geliriz belki.
Hmm.
Londra'ya gelince şey yapsınlar. Arada geliyormuş zaten.
Öyle mi?
O arada geliyormuş iş için galiba.
Ha, gelsinler.
Söyledim. Ailecek gelirler belki.
Aynen. Biz zaten <laughs> Londra'da gezdirme uzmanı olduk.
Şey, nefis. <laughs> Her türlü.
<laughs> Öyle, hadi bir şeyler yiyelim ya.
Hadi hemen çocuk uyanmadan gidelim. Sipariş verelim. Her yer parmesan koktu ya. Burada bir ayakkabı kokusu.
Bizimkiler de çıkmadı ya denizden. Ne kadar uzun kaldılar.
Denizin tadını çocuklar çıkarıyor abi. Voyage'da deniz kenarı snack restoranda şey vardı. Kalamar vardı, hatırlıyor musun?
Çok güzeldi.
Çok lezzetliydi, evet.
Evet. Ve oranın ana restoranının yemekleri güzel değildi.
Tam evet, orası şahaneydi.
Oranınki güzeldi.
Herkes oraya gidiyordu zaten.
Evet. Evet.
Belki Yunanistan tekrar bize bir kıyak geçer. Şak diye de gideceksek eğer.
Ya eğer gideceksek olabilir.
Bir feribot biletine bakmıyor musun şu an? Samil'den.
Öyle. Öyle miymiş?
Samil'den feribot vardır. Ha, çok yakınlar yani. Ya da yüzerek yüzeceğimizi gösterirsek, kanıtlarsak.
Biz kanıtlayacağız. Paletlerimizi gösterelim.
<laughs>
<laughs>
Neydi? Travel itinerary paylaş diyor. Dalga geliyor değil mi kızım?
Bırak elini. Hadi gel. Ay Lidya çok tatlısın.
Kızım. Sen yüzüyor musun?
Hadi yüz babana yüz. Koş. Yüz bakalım.
Gel babana. Gel kızım gel gel gel.
Hoppa.
<laughs> Donacak mısın?
Bizimkiler sabah bayağı girdikleri için bizden önce, yani sabah dediğim tam öğlen. <laughs> Biz yemek yiyorduk, Lidya'yı uyuttuk, sonra yemek yedik falan. O yüzden biz tek geldik şimdi. Gel, yanıma gel. Gel kamerayla konuşalım. Ne yaptık, denize mi geldik? Anlat.
Denize geldik.
Ha, yüzüyor musun?
Yüz bakalım.
Nasıl yüzüyorsun? Göster bakayım.
Yüz bakalım.
<laughs>
<laughs> Yavrum. Gel yüz bakalım.
Öyle işte, birazcık denizde duralım şimdi. Saat böyle zaten 3.30 falan. Biraz denizde duracağız. Sonra Soner masa tenisi turnuvası varmış. Ona gidecek.
Belki gitmem ya.
<laughs> Biz de Lidya ile havuza gireriz. Git ya, git, seviyor öyle şeyleri.
Neyse bakarız. Bakarız.
<laughs> Ama madalya falan vermiyorlarsa.
O soracağım ilk başta. Madalya yoksa ben yokum.
Aynen. Madalya yoksa oynamaz. <laughs> Evde bizim böyle senelerdir gittiğimiz <laughs> otellerden topladığımız madalyalar <laughs> bir koleksiyon halinde duruyor. Ha, demiştim ya işte size bugün sabah gösterirken başka iskeleler de var diye. Şu iskelelerin işte hepsi bizim otelin. Genelde yetişkinler orada takılıyor. Plaj da bu taraf. Arkası da otel işte. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Yüz, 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 yüz. Çıp, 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 çıp bacakları çırp.
Lidya gidiyor. <laughs> Hadi görüşürüz. <laughs>
Lidya sen şu dubalara kadar yüz gel annem. <laughs>
Sana sırtını dönüyor gerçekten. <laughs>
Buradayım, buradayım. Buradayım. Hadi ben biraz yüzüp geliyorum.